Size bir şey söylemek istemişim. İsterseniz söyleyeyim. Bir tane abim var. Dündeki İzmir'e gitmişti. Evet, sonra şimdi öyle bir günde İzmir'de kalıyor. Abimin iPhone 13 vardı ama annemin telefonu Samsung Galaxy A7, yani annemin telefonu. Sonra abim annemin telefonu almış, sıfırlatmış. Sonra abim annemin yeni telefonu için iPhone 13 vardı. Yani abimin telefonu iPhone 13 sıfırlamış. Ondan öyle. Sonra annem de artık kullanabiliyor bu telefonu. Çünkü anne bayağı tüm borçları olduğu için ve bir iş kadını olduğu için ondan öyle. Sonra şimdi abim bir günde İzmir'de kalıyor. Yarın askerde gidip yarın asker gidecek, Manisa'ya gidecek bu yani. Neyse arkadaşlar, bay bay.